Oyuncu Ruhu YouTube kanalından selamlar. Görünüşe göre kıtaya geri dönmek için sandığımızdan çok daha geçerli bir sebebimiz olacak. Herkes gözünü serinin yeni oyunu Polaris'e, yani The Witcher dörde dikmişken, oyun dünyasını yerinden oynatan bir analist raporu yayınlandı. Sıkı durun. Üzerinden onca yıl geçmesine rağmen The Witcher üç, Wild Hunt için yepyeni bir macera kapıda olabilir. Noble Securities analisti Mateusz Krzyzanowski'nin öngörülerine göre Mayıs iki bin yirmi altıda The Witcher üç için yepyeni ve ücretli bir genişleme paketi piyasaya sürülebilir. Peki bu sürpriz paketin detaylarında neler var? Fiyat. Genişleme paketinin yaklaşık otuz dolar fiyat etiketiyle çıkması bekleniyor. Hedef. İlk yıl içinde tam on bir milyon kopya satması öngörülüyor. Strateji. Bu hamle sadece eski bir oyunu canlandırmak değil, aynı zamanda yeni üçleme öncesi oyuncuları evrene tekrar ısındırmak için bir işaret fişeği görevi görecek. Peki, asıl merak edilen soru, The Witcher dört ne zaman geliyor? Güncellenen takvime göre yeni ana oyunun çıkışı için iki bin yedinin son çeyreğini beklememiz gerekecek. Üstelik projenin toplam bütçesinin iki nokta sekiz milyar P L N gibi devasa bir rakama ulaşması öngörülüyor. Stüdyonun diğer dev projelerinde ise durum şöyle. Project Orion, Cyberpunk iki Sequel. Sabır taşımız biraz daha çatlayabilir. Zira bu yapım için iki bin otuz yılının sonu işaret ediliyor. The Witcher Remake ve Project Sirius. Bu yan projelerin çıkış tarihleri ise iki bin yirmi sekiz yılına sarkmış durumda. on bir yıl sonra Geralt ile yeni bir hikayeye atılmak fikri kulağa nasıl geliyor? Sizce otuz dolarlık bu yeni D L C bizi Witcher dörde kadar idare etmeye yeter mi? Yorumlarda bu sürpriz gelişme hakkındaki düşüncelerinizi bekliyorum. Oyun dünyasından en sıcak sızıntıları kaçırmamak için takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.